Öncelikle iç cephe Mustafa Kemal Atatürk'ün tarif ettiği iç cephedir ve iç cepheyi tarumar eden Recep Tayyip Erdoğan olmuştur. iki bin dokuzdan bu yana yazılı olarak, sözlü olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı ben iç cepheye yönelik tahrip edici politik hamlelerinden dolayı defaatle uyardım. Türkiye gibi tarihin en zor coğrafyasında yaşayan bir devlet ve milletin bu kadar büyük gerilim ve düşmanlaştırma politikalarıyla ayakta kalması çok zordur diye. Üstelik şimdi içimize neydi belirsiz dünyanın değişik travmalı toplumlarından gelen on üç milyonu aşmış sığınmacı ve kaçak yaşıyor bu ülkede. Kimlerin hangi istihbarat servisine çalıştığını, kimlerin Türkiye'ye neden sokulduğunu bilmiyor gibi yapıyoruz ama gayet iyi biliyoruz. Hal böyleyken Türk milletinin belirli belirli kutsallar etrafında birleşmesi lazım. Bu dini kutsallardan bahsetmiyorum. Milli kutsallardan bahsediyorum. Bunun başında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve İstiklal Harbimiz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi geliyor. Bu eğer Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, İstiklal Harbi'ne, İstiklal Harbi'nin kazanımlarına savaş ilan eder, her gün bunlarla oynar, devleti değişik tarikat ve cemaatler arasında paylaştırır. Bir işin halledilmesi için vali ve kaymakam değil, A K P il başkanı ve ilçe başkanına milleti gitmek zorunda bırakırsanız o ülkede milli birliğin sağlanması mümkün olmaz. İç cephenin güçlü olması mümkün olmaz. Ve bugün de yaşadığımız durum budur. Şimdi bu durum Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik iki bin yediden bu yana yapılan operasyonlarla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yıpratılması sonucunu doğurmuştur. iki bin on altıda gerçekleşen darbe girişimi sonrasında yapılan hamleler ve hukuki düzenlemeler silahlı kuvvetleri güçlendirmemiş, aksine zayıflatmıştır. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emir komuta birliği yoktur. Bakın, bir ordu için en önemli şey emir komuta birliğidir. Böyle bir emir komuta birliği yoktur silahlı kuvvetlerde. Neden? Çünkü emir komuta birliği olması için kuvvet komutanlıklarının Genelkurmay Başkanı'na, Genelkurmay Başkanı da Milli Savunma Bakanı'na bağlı olması lazım. Oysa Hepsi ayrı ayrı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlılar. Böyle, böyle bir emir komuta zinciri olmaz. Bu silahlı kuvvetler savaşan bir silahlı kuvvetler, şehit ve gazi veren bir silahlı kuvvetler ve bunu da her gün oluyor bu. Bakın her gün oluyor bu. Şehit veriyoruz. Askeri sağlık sistemi yok. Askeri hastaneleri olmayan bir silahlı kuvvetler. Ya bunu yıllardan beri anlatıyoruz. Ya neden sağ? İsviçre ordusunun İsviçre ordusunun askeri hastanesi var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri hastanesi yok. Onun için sınır boyuna değişik hastanelerden sivil doktorlar operasyon öncesinde iki aylığına iki aylığına yollanıyor.
Evet.
Bu böyle askeri sağlık sistemi olmaz. Askeri yargı sistemi yok. Kurarsınız askeri yargıtay olmaz. Yargıtayın içerisinde bir daireyi uzman askeri yargı yaparsınız. Özetle mesele sadece yine bir grubun sürekli saldırdığı gibi aslında bu genç teğmenlere saldırı değil, bu Atatürk'e saldırı. Atatürk'e saldırıyı sürdürmekte ısrar etmeleridir. Biz de Atatürk'e yapılan her saldırının karşısında olmaya devam edeceğiz.